Mister Away. Kalocho.
Aman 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 kim geliyor? Kral geliyor. Geliyor. Ama
Ben seni yiyeceğim. Aşko bu haftalık videoma da yine seninle başlıyorum. Hazır mısın?
İnşallah kapak fotoğrafı iyi olur senin ama.
İyi oldu. Onu düzeltebiliyormuşum. Umut'tan öğrendim. Bu akşam düzelteceğiz.
İyi bari. Böyleyim ya kapakta.
Bir de ilk video olduğum için her videonun sonunda o öneri çıkıyor biliyor musun?
İyi gidiyor. Allah kahretmesin.
Kafayı. Hadi çıkar bakayım.
Vardı Angelina Jolie'nin silahı, hani şöyle tutuyordu şey kurşun böyle gidip vuruyordu. Bu da arkamdan gelip yüzüme vurdu. Ondan sonra bunu.
Angelina Jolie'nin bir tane dün şeyini gördüm Twitter'da, fotoğrafını ağlamakla aynı sen.
Tabii.
Sen.
Aynı ben.
Angelina'ya benziyor.
Angelina şok.
Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Şey.
Eğer burnuma bir estetik, çeneme bir ameliyat, bir de elmacık kemiklerimi çıkarttırırsam benzeyebilirim.
Yakınlaştırıyorum. Ben bir yarın.
Günaydın. Biz bugün denize gidiyoruz. Dün akşam klip çektik. Ona da dan diye girdim. İki gündür çok saçma sapan videonun başları ve sonları oluyor. Sonraki nakışı çok daha düzgün <laughs> olacak. İyi eğlenceler.
Let me do it easy. Entre de buchu, castare bodeseta, apostore focho, casatare barachesmo, when the
Daha ne kadar sallayacaksın hayatım?
Mister Away. Kalocho. Nemrud'un kızı yandırdın bizi.
Sesli konuş biraz.
Sille Gerektir. Ay şey, şezlong yüzüyor.
Evet Umut. Evet.
İşte bu Türk halkına vermeyeceğim böyle belayı.
Şezlong yüzüyor. Üç tane şezlongunuz vardı. Niye çağırmadınız? Hayır, iki, şe iki şezlongum var dediniz.
Çağırdım ablacığım, ben şezlong dedim.
Hep üç tane vardı burada. Üçüncü sonradan çarptı. Burada çağır, hep beraber girelim bir tur daha.
Şimdi denizle ilgili birkaç cümleni alayım.
Soğuk.
Değil değil.
Ama alışıyorsun. Ama soğuk yani. Bu soğuk olmadan ona gelmiyor.
Bir tur daha girelim, sonra kuruyalım, gidelim.
Okey.
Ben şimdi G beşe geldim. Biraz dövdüreceğim kendimi. En üst katta benim geldiğim yer. Asan Asansöre çıkmıyorum çünkü Karşıyaka'daki evlere depremden sonra hiç güvenmiyorum. O yüzden yürüyerek en üst kata kadar çıkıyorum. Şimdi çıktım. Gerçekten dedikleri gibi ilk seans çok sıkıntılı geçiyor ama ikinci seansa ben uyumuşum mesela. Gerçekten çok çok iyi. Ama incelme ne kadar olur? En baştaki santimi hatırlamıyorum ama spor salonunda ölçmüştük gittiğim Reformer'da. Bu hafta tekrardan bakacağım çünkü ben inceldiğini hissediyorum. Umarım sayılara da yansımıştır. Şimdilik dönüşlerim bu kadar. İkinci seans mükemmeldi. Diyeceklerim bu kadar. Görüşmek üzere. Gidemezsin, gidemezsin, gidemezsin. Gidemezsin, gidemezsin. Anneyi seviyorsan alkışla. Şak, şak. Gülten anneyi sevmiyorsan elini aç. Gülten'i sevmiyor. Beni daha çok seviyor. Şimdi hiç bilgim olmayan, e, yani sadece sevgimi verebildiğim ama asla çiçeklerle ilgili bir bilgim yok. Şöyle sulanmalı, şöyle bakılmalı diye. Ama topraklarını birazcık eleyeceğim ve yeni bir tohum ekeceğim. Nane ya da maydanoz olması lazım. Annem vermişti, tam hatırlamıyorum. Onları ekip e, buradaki düzeni sağlayacağım. Hadi bakalım. Şimdi de kahvaltı hazırlayalım. Çiçek işleri bitti. Onların hepsini hallettim. Çiçeklerim çok tatlı oldu. Kullanmadığımız saksıları arkaya götüreceğiz. Ön balkonu biraz açacağız bugün. Şimdi de kahvaltı hazırlıyorum. Hazırlarken bana eşlik edersiniz.
Biz işte dün gün boyu Egehan'la kavga ettik. Arabaya binip şey dedim. Aşkım günün nasıl geçti?
Garip insanlar gerçekten.
Biz bugün aslında hiçbir şey yapmadık. Şimdi havuza geldik. Ben regl olduğum için giremiyorum. Hiç fark etmez. Şimdi Batuş'la Egoş gelecekler. Ben giremiyorum havuza ama onlar giriyor. Hadi bakalım onları çekeceğiz şimdi. İki, bir. <laughs> Gerçekten kardeşlik kazandı. Bir de su altı mı geleceksiniz? Gideceksiniz, okey. Bir. Prenses elendin. Şampiyon. Umut.
Efendim? Ne oldu abla?
Bu saç bonesinin işaretli yerinden kesin diyor da. Ben işareti bulamadım. Sıcaklık geldi.
Tabii.
Herkese merhaba. Bugün mutfaktayız. Bir sabah kardeşimle saçıma saç maskesi yapmaya çalıştık. Çok beceremesek de yine bir şeyler yapmaya çalıştık. Bence çok zordu. Sonra duşmuş derken şimdi bayağı bir kremlendim. Ee, akşam yemeği için semizotu temizledim. Öyle bir salata yapacağım. Evet, o salata mezesi gibi olacak. Yemek taze fasulye yapacağım. Ama akşama kadar büyük ihtimalle dayanamayacağım. Daha spora gideceğiz çünkü ablamla. O yüzden ondan öncesinde atıştırmak için bir e, mercimekli salata yapacağım. Çünkü çok seviyorum. Neden olmasın. Onu şimdi haşlayacağım. Sonra bir podcast kaydedeceğim. O mercimek pişerken. E, podcast'ın da linkini yine buralara bir yere koyarız. İyi seyirler. Ben yemeğimi yaptım. Şimdi hazırlandım. Spora gidiyorum. Egehan Reis'in kartı yanındaysa şuraya atalım ya.
Aa, bir Temmuz'dan itibaren diyor. Gitmekte fayda var aslında şu an.
Takılmış ki kale alarm.
Yo.
İnanılmaz. İnanılmaz. Ama Egehan takmadı buraya.
Ben geriden geç kaldım biliyor musun? Kent kartımı unutup geri döndüm.
Tam benlik kelebek kesin.
Saçların arkadan ne kadar da güzel duruyor.
Sen bu platformu bence beni övmek için kurdun.
Doğal sarışın mısınız?
Tabii. Kaşlarım da o yüzden kahve.
Çok iyi bu ya.
Çok ağır oldu.
Kameram çok kötü çekiyor. O yüzden hiç uzatmayacağım. Şimdi yemek yedik, biz spordan geldik. Ee, Migros'a bir şeyler almaya gidiyorum. Akşam Egehan'la kokteyl denemeleri yapacağız. Aşkım bunlarda neler kullandığını yazmamız lazım.
Gizli tatil.
Kaşığı geri koyarsan kötü aşçı olurum.
Eğlenirsin.
Dodged the bullet from a crazy bitch. I stuck to my guns, that's what made me rich.
Günaydın. Bugün Egehan'la çalışmaya Torbalı'ya geldim. Torbalı'da çalışıyoruz. Onunla saha yapıyoruz. Birazdan yine ofise gideceğiz. Bugün Egoş'un iş günü. O yüzden ben de biraz resmi giyindim. Aşkım yemek için heyecanlı mısın?
Evet.
Beni yemeğe çıkardığın için mutlu musun?
Sen video mu çekiyorsun?
Evet aşkım.
Ha, evet mutluyum.
<laughs>
Ben fotoğraf çekeceksin zannettim. Bekliyorum.
Onu birazdan çekeceğim.
Öyle gelin, buradan öyle gidelim oraya.
Biz yemekten sonra biraz çillenmeye geldik.
Hani Optimist var ya, hep kahve içtiğimiz.
Egoş'la. Egoş annesiyle konuşuyor.
Otopark falan var yanında hemen. Goçes'e giderken. Konum atayım. Babam bıraksın arabayı, hemen yanındaki bardayız Optimist'in.
Mekanımız da çok güzel.
Tamam.
Bu köşe de çok hoşuma gitti.
Atıyorum. Hemen atıyorum.
Bu da benim erkekim.
Kendini çarptım.
Дать пацанам посчитать потери, суммы нули погибают на сцене. Снова один
Sayılır. Gel. Bu sayılmıyor. iki, iki daha dört, üç daha yedi benim. Seninki de üç, üç, altı, yedi, sekiz bir puanla kazandı.
Дать пацанам посчитать потери, суммы нули погибают На сцене снова один прогуляюсь без тени.
Biz eve geldik, biraz uzandık, evi topladık falan. Şimdi de sahile iniyoruz kahve içmeye. Biz sahile geldik. Şu an yarınki deniz planı yapılıyor. Aa, uçak geçiyor. Ve kameram da çıkıyor. Aa, bulanıklaştı. Normalde burası İzmir'in Yunuslar durağı. Şu Yunuslar Meydanı'ndan dolayı hatta.
Olur kanka, nasıl derseniz.
Ee, normalde burası geçen senelerde hiç kalabalık olmuyordu ama şu an inanılmaz kalabalık.
Tamam ya, biz kahvelerimizi içeriz orada. Oradan sandalyelerimizi alalım evden.
Biraz da kendimi çekeyim bir saniye.
Tamam tamam. Yok yok ya, biz evde yaptıydık kahve bir termos.
Işık bana tersten vurduğu için tersten çıkınca biraz şeyim.
Hani öyle sandalyelerde oturuyorduk yani.
Buradan çekince de olmuyorum.
Ama şey yaparız ya, sizde de içeriz çay kahve muhabbet sohbet yaparız.
Ama buradan çekebilirim biraz daha.
Tamam tamam, çıkıyoruz birazdan. Ya daha mantıklı olur dedim siz de müsaitseniz eğer.
Çok seri bir plan yapılıyor.
Tamam tamamdır o zaman.
Sinemler'de kalacağız şu an.
Tamam. Hadi öpüyorum sizi. Hadi.
Tabii tabii. Az öncekiler mesela adaya veda etti. Onların yerine geçebiliriz mesela. Biz geldik. Çadır yapıyoruz şimdi. Çadır demem, şemsiye. Deniz çok güzel görünüyor. Güneş gözlüğü. Güneşlenme keyfi. Geliyorum aşko. Oha, emlakçının güzelliğine baksana.
Ben burada Garanti Bankası var, onu bir gör.
Çok güzelmiş emlakçı. <laughs>
Ya.
Burada gece olduğunda şu ışıklar yanıyor ve çok güzel duruyor. Bizim ışıklarda Egoş'la bir story'miz vardı, onu da koyarız buraya.
Gel bir tane basma. Ben mezun
Hayır, mekanda varsa diye.
Böyle gittiğimiz mekanlarda tatil koyları da olmak üzere bir Instagram sayfası açıp orada paylaşacağız Sinem'le. Nasıl fikir?
Beni çekiyorsan şapkamı takayım.
Peki senle ikimiz ayrı ayrı yerlere gidersek ne olacak aşko?
Çekeceksiniz yine.
Çekeceğiz. Instagram hesabını ortak açacağız. Şifrelerimizi birbirimize vereceğiz.
Birlikte gittiğimizde nasıl yapacağız? Tek post.
Tek video. Aynen. Nasıl fikir aşko?
Mantıklı uğraş olur size işte.
Biz kamera önünde miyiz, arkasında mıyız?
Kamerada siz gözükmeyeceksiniz. Mekan gözükecek.
Ama küçük küçük çok fazla şey var. Şöyle halkalar çok ilgimi çekiyor ama bence onların iyi, değişik bir anlamı var. Şöyle bir şeylerin halka halka, aynen aynen. Yani hani sanki böyle bir mistik olarak onun farklı bir farklı bir amacı varmış gibi geliyor.
Basit pazarlar.
Kahve içmeye bir geldik. Aşkım buranın nereye bağlı olduğunu söylemen lazım.
Sağ taraf yeni Foça, arka taraf eski Foça.
Burası neresi?
Burası da orta Foça.
Biz şimdi Foça'dan geldik. Yarın benim işimin ilk günü. O yüzden bir tık heyecanlıyım. Ee, o yüzden eve erken gideceğiz bugün. Şimdi Ege'nin eşyalarını falan alacağız. Egehan da bende kalacak. Şu anlık bu şekilde. Yarın sabah da ilk heyecanımın hazırlanışıyla birlikte zaten çekeceğim. Umarım güzel olur benim için her şey. Heyecanlıyım, umutluyum yeni işimden. Yani umarım güzel olur. Bugün de yine çok çok güzel bir gündü. Çok rahat, huzura erdiğim bir gündü. İşe girmeden önce de böyle bir şeye ihtiyacım vardı kesinlikle. Umarım kardeşim evi çok batırmamıştır. Eve gidince biraz evi toplama ihtiyacım olmaz diye umuyorum. Saçlarım biraz kötü oldu. Ama bugün yeni bir şey daha öğrendim. Sinem denize girmeden önce saçına saç maskesi sürüyormuş. Hem biraz bekliyor çünkü biz gittiğimizde hemen denize girmiyoruz. Hem saçınızda biraz bekliyor, yumuşacık yapmış oluyor ve denizden çıktığınızda çok kolay tarayabiliyorsunuz. Ben normalde saçım çok kötü oluyor diye denizde asla dalmıyordum. Hep saçımı topluyordum saçıma işte deniz suyu değmesin ama bugün yaptım biraz. Ve hani ilk çıktığımda inanılmaz kolay taradım saçımı. Bu benim için çok güzel bir şey. İkincide taradım ama ya tabii biraz uçlara kötü geliyor açıcı olduğu için saçımızda. Bu da böyle bir bilgiydi. Bundan sonra her gidişimde saç maskemi yanımda götüreceğim. Bu da bence hepimiz için faydalı bir bilgi yaza girerken.
Aşkım yanlar değmiyor değil mi şu an bize?
Değmiyor aşkım. Asla değmiyor.
Aynalarımız da değmiyor.
Değmiyor. Su atıyor şu an.
Camlar kapalı değil mi lan Merve?
Evet aşkım kapalı. Heyecan yaptın galiba. Çok severim ben böyle yıkamayı. Aşkım çok geliyor. Yaşasın. Günaydın. Heyecanlı olduğum için hazırlanırken çekemedim. Şimdi hazırlandım. Servisimin kalktığı yere doğru yürüyorum. Umarım çıkışta da bu kadar heyecanlı bir şekilde kaydediyor olurum. Neler yaşadığımı ilk güne dair. Şu anlık söyleyeceklerim bu kadar. Heyecanlıyım. Ve servise doğru yürüyorum.
Akşama görüşürüz. Kapanış videosundan herkese selamlar. Ee, dün işimin ilk günüydü. Onu çok fazla çekemedim geldiğimde. Çünkü direkt gelir gelmez <laughs> nasıl geçti nasıl geçti diye ablamla ve erkek arkadaşımla, kardeşimle sürekli hep bir iletişim halindeydim. Bugün de yine oryantasyondaydım. Ee, ben bundan önce hizmet sektöründeydim. Şu an üretime geçtim. O yüzden benim için çok farklı bir sektör. Ama güzel geçti. Güzeldi benim için. Şu anlık tabii oryantasyondayım. Henüz işin içine çok <laughs> giremedim. Ee, bu kadar bir bilgi vermek istedim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu haftalık videonun sonuna geldik.
I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down.